Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Destek amaçlı video like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsunuz be ya? Sen ne yapıyorsun oğlum? Burada bir şey anlatıyorum. Ha? Dur bakayım. Vallahi bir adet uzi, bir adet pompalı var. Pompalıya koşan da var.
Security!
Heh. Aha. Lan. Kırmızı şortlu.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kökün kazındı kökün. Hadi bakayım. Lan oğlum 2 dakika yelek alacağım bak. Olana bak ya. Hadi git bir daha gel. Oğlum burada nasıl o eridi oyun bir anda? Ses var. Tepede galiba.
Ya hak!
Hop. <laughs> Mükemmel bir atlayış. Aslan parçası. Lan kardeşim. Serbest attım. <laughs> Değişik gitti mermi. Güzel. Ulan siz buraya mı oynuyorsunuz? Ha? Gel gel. Kaç kişisiniz lan? Hop. Seni bir alayım. Ona da bir headshot. Gel lan. Başka yok mu varmış? Bekle. Neredesin bu? Göremedim. Neredesin oğlum? Oy. <laughs> Lan baygın adam sanmıştım. Tertemiz. 3 kilimizi alalım. Hadi bakayım. Oğlum bu çatıda mı zıplıyor? Nerede ya? Arkadaşlar. Ya şu çatıya çıkıp beklemeleri yok mu? Yakala. Oo, yanda da ses var. Lan buraya kim molotof attı? Kim molotof attı? Seni gördüm. Öyle bir şey yok. Çalarım. Adamın kilini çaldık. Gel gel. Gel lan. Pembe bornozlu. Allah. Öyle bir şey yok. <laughs> Kardeşim. Sana 3 tane molotof topladım ya. Daha ne yapayım ya? İn lan aşağı. Şu bir. Şu iki. Allah'ım buraya çıkıyorlar, beni deli ediyorlar ya. Şu modu yaparken şuralara çıkmayı iptal etseler. O kadar güzel olacak ki.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an.
Şuradaki vurduğum adamların lootuna bakayım. Bu çılgın aşağı inmez. Tam ortaya açarım, pusu atar.
Merhabalar.
Lan. <laughs> Ya gitti bana bıçak attı ya. Ulan ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Çılgın adama denk geldik. Bak bölgede var 2 kişi. P90'ımızı çektik. Vallahi bıçak da yaptım. Duruma göre kullanabiliriz. Hatta ben şöyle bıçağı kullanayım. Neredesiniz lan, çabuk süre bitmedi. Ha gördüm. Seni bir alayım.
Ne oluyor lan?
Lan bu çatıda bekleyen adamı yine yukarıda vurdum ya. Kardeşim video izliyorsan selam olsun. Oo arkadaşlar fişek aldım attım. Ama bir AVM çıkaydı.
Neyse yapacak bir şey yok. P90 AMR ikilisiyle devam edeceğiz. Bak konuşamıyorum. Şöyle beleşkilleri de çekeyim. Peş peşe attı oyun ya. Akıyor bu akşam. Bak. Yakala. Lan nasıl? Hop. Allah body gitti. Oğlum bir tane daha değişeceğim. Araba patlayacak. Bütün AMR mermilerini size harcadım ya. Araba patladı. Sen niye zıplıyorsun? Sana atayım. Ulan keşke şu AMR'yi 20 mermi yapsalar. Aa yanında drop var. Gidelim. En kötü silah değiştirdik arkadaşlar. Bir mermi kaldı. Hadi oğlum güzel bir şey. Oy. Oyun resmen sen üzülme sana yine AMR mermisi veririm dedi. Doldu. Bak hoşuma gitti. Lan mavili geçti arkaya. Bütün mermimi size harcadım ya. Aha. Suda hareket var. Bekle. Oğlum bu bunun arkadaşı mı? Beleşkil mi çözemedim. Bak bu birini baydı. Lan kim ateş ediyorsun? Yeter. Allah. Ama bot attı bu maç. Neyse. Beleşkiller baldan tatlı. Sudakinin kili geldi. Bunun arkadaşı var mı diye bakıyorum ama şu an göremedim. Ulan seni de çekeyim. Arkadaşlar böyle iki silah da <laughs> zor bulunan silahlar olduğu için insan mermi atmaya kıyamıyor ya. Bak tepeye Uaz geldi. Bekle. Aha orada biri daha var. Dur dur. Yakala. Ulan devam etseydin ne güzel. Arkadaşlar mecbur rushlayacağız. Bak bak. AVM atıyor. Bana AVM atıyor. Tam da AMR'nin mermisi bitmişti. Şu kılıcı kullanalım. Lan. Ne yaptı o? Bomba atmış. Gel gel. Hop. Nereden yediğini anlayamazsın. Diğeri de geldi. Şu iki. Başka yok mu lan? Aha. Bak bak. <laughs> Paket oldular paket. Hadi bakayım. Bu neymiş ya? Kardeşim oy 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 P90 mermisi. Ne ararsan var, fişek var fişek. Çok iyi oldu. Oğlum fişek var diyorum. Araya girmeyelim. Burada biri mi vardı? Galiba. Şu fişeğin mermisini keşke otomatik alsaydı. Arkadaşlar kaldı 3 kişi. Şöyle bir fişek mermisini de atacağım. Aslında hiçbir şeye ihtiyacımız yok ama yine de kullanmış olalım. Lan sen nereye? Şurada birini görür gibi oldum ama emin değilim. Yakala. Ama niye sona hep botlar kaldı ya? Dur bakayım. 1 vs 1'iz. Lan bu göstermiyor da. Ama böyle maç mı biter ya? Şöyle tekrardan mekana doğru yürüyüş yapalım. Lan. Dur dur dur. Ne güzel geliyorsunuz. Şu bir. Şu iki. Bu da üçlü combo. <laughs> Havada vurdum. Şahitlerim var. Yani az önceki maçın sonu. Hani bazen diyorsunuz ya arkadaşlar niye video paylaşmıyorsunuz diye. Bazı maçlar böyle oluyor. Paylaşayım mı paylaşmayayım mı bilmiyorum. İlk maçtaki gibi. Yazın yorumlara. Yani çıkmıyor bazen. Bir maç bir maçı tutmuyor. Neyse önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet. İçeride ses var. Sen ne yapıyorsun? Kardeşim niye bu kadar geç atladınız? Ha? Niye geç atladınız? Bak yanda sesler var. Gördüm seni. Allah.
Ne biçim vuruyorsun oğlum? Az daha götürüyordun. Aha. Bir yalana bir bedava en sevdiğim. Kaldı 5. Burada bir tıkırtı var, duydum. Lan bana pus atmaya mı geldin? İçeride bu. Bekle. Yakala. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun oğlum? Ayak sesin duyuldu. Kardeşim. Herkes üçüncü şahıs. Yakala. Lan sanki şu ortada birini görür gibi oldum. Sağda da ses var. Bu galiba geri attı. Şunu şöyle ortaya karışık atayım. Neredesin lan? Lan gördüm gördüm. Bekle. Bozma kardeşim. Sakin ol. Heyecanlısın. Yakala. Oy. Kafasını attım resmen ya. Buradaki çıktım oğlum bölgeden. Gerçekten savaşmadan gittim mi ya? Ne buldun da çıktın? Kaldı bir kişi. Bak o da içeride. Kardeşim seni de bir bombayla çözersek güzel olur. Bekliyorsun orada. Yakala bunu. Lan nasıl patlamadı?
Elimize verdiler. Elimize.
Lan bombadan hiç hasar almadım ama ya. Arkadaşlar beni kim vurdu plakasını aldım. Tamam senin plakanı aldım kardeşim. Şöyle bir etkinliğe doğru iniş yapalım. Bölgede var iki kişi. Lan sen ne bekliyorsun oğlum? <laughs> Aga be. Tam sandık açarken yakaladım. Oo dışarıda da sesler var. İçeride hala iki var. Aha. Bekle. Kime niyet? Kime kısmet? Lan beleş kill mi o anlamadım. Oğlum. Zamanlamana ya. Lan dur kıpraşma. Hala bir kişi var diyor. Az önce şuradan biri oynadı, onu saymış olabilir. Ne oluyor orada? Bak bak bak. Lan sen taklit mi yapıyorsun? Barış. Onun kili gelir. Allah'ım bunlar nasıl? Beleş killere bak ya. Arkadaşlar son zamanlarda oyuna çok bot atmaya başladı. Niye böyle oluyor anlamadım. Neyse. Lan bak bak. Biraz yedi. İçerideki adam buymuş. Kardeşim bozmazsan sana güzel bir Hacı Bekir'im var. Yakala. Oy. Yordu biraz. Şunu bir fullleyeyim canımı. Oğlum inşallah sende bomba yoktur. Biraz yedi. Adam güzel ateş ediyordu, o yüzden temkinli oynadım. Lan. Oğlum onunla benim mesaim vardı. Allah seni. Lan o kadar atışmıştık ama ya. Olur mu ya? Neyse. Bölgeyi temizledik. Artık ben şöyle güzel bir mermi falan alayım. Şurada bir molotof atacağım. Gerçi baygın olsa orada iki yazardı ya. Neyse. Kili kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Burası hala kasıyor oğlum. Hala mı buraya oynuyordunuz? Lan debele gidiyor. Bekle.
Lan mermiyi kesmedim düşmedi. Allah seni. Seni bir çekeyim. Oğlum sen kime bakıyorsun? Aa! Daha demin bakacaktın. Arkadaşına bir şarjör mermi attım ortada yoksun ya. Kardeşim sen takım arkadaşını değiştir bence. Bu neymiş ya? Şu killeri bir çekelim. Bunlar bayıldı yalnız, hala devam olabilir. Oğlum yok mu sizi kurtaracak? Ha, şu bir. Şu iki. Bak gel gel yapıyor. Sabahtan beri sizi bekledim. Dur dur. Lan arabanız mı yok? Kıpraşma. Diğeri de bayağı iyiydi. Hop. <laughs> Kolundan vurdum. Takımın kökü kazandı. Tertemiz 20 kill yaptık. Yalnız yine benim biraz mermi çekmem lazım. Aldı 3 kişi. Şu araba hareket mi ediyor? Aynen. Biraz yedi. Lan buraya gel. Buraya gel. Lan oğlum alana niye sürüyorsun? Aha diğeri de yandan ateş etti. Bunlar kaç kişi acaba? Buradaki spam olabilir. Allah sizi. Lan bak alana falan düşüyor. Nereden sürdün lan arabayı? Dur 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 dur. Taşma. <laughs> Ya ama ben niye böyle sonlar oluyor benim videomda arkadaşlar? Araçtan <laughs> düşerek bayıldı ya. Tamam. Diğerinin yerini biliyoruz. 1 vs 1 kaldık. Lan balkonda mısın? Bak bak bak. Oy, sakin. Sakin. Bekle. Şu canımızı bir basalım. Arkadaşlar yine bıçak kullanabilirim aslında. Mavi bıçağımız var. Ne yapıyor lan? Bomba çekiyor. Tamam. Şunu bastık mı üstüne oynarız. Lan havada bombalar uçuyor. Gel buraya. Lan pompalı olmaz. Hayır hayır. Hadi bakayım. Lan bu nasıl oldu? Arkadaşlar geri gitmem <laughs> gerekmiyor muydu? Bu nasıl son lan? Yukarıda beni vuranı vurdu. Buldu. Allah bu nasıl bir son oldu anlamadım arkadaşlar ama neyse intikamımızı da almış olduk. Totalde 21 kilimiz, 3280 hasarımız var. 33 kill değerinde de hasar vermişiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi videonun bir kısmında bahsettim arkadaşlar. İlk maçtaki gibi bazen böyle boşluklar olabiliyor. Yani bizim elimizde olan şeyler değil. Daha fazla video paylaşmamı isterseniz yorum olarak görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.